Bir soru beş net. ÖSYM bunlardan birini banko sorar. O yüzden beni iyi dinliyorsun. Soruda bizlere Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu ordusundaki askerlerin kaydının tutulduğu defter aşağıdakilerden hangisidir diye muhteşem bir soru sordum. Cevaplara geçtiğimizde A şıkkında tahrir defteri var. Osmanlı Devleti'nde vergiye mükellef kişilerin kaydının tutulduğu defter tahrir defteridir. Tereke defteri Osmanlı mahkemelerinde alınan kararların yazıldığı defter Tereke defteridir. C şıkkında mühimme var. Divanı Hümayun'da önemli kararların alındığı ve not edildiği defter mühimme defteridir. Ruznamçe Osmanlı Devleti'nde mali bürolarda günlük gelir giderin günlük bir şekilde tutulduğu defter Ruznamçedir. Kapıkulu ordusundaki askerlerin kaydının tutulduğu defter E şıkkındaki Esame defteridir. ÖSYM bunlardan birini banko sorar. O yüzden unutmuyoruz arkadaşlar.